İtalya'dan Ordu'ya uzanan bir kavuşma hikayesi var sırada. Ordu'da yaşayan Osman Zerey yıllar önce İtalya'ya çalışmaya gitmiş ve orada yaptığı evliliğinden bir erkek çocuğu dünyaya getirmişti. Sınır dışı edildiğinde oğlu henüz 2 yaşındaydı ve onu orada bırakmak zorunda kaldı. O çocuk büyüdü ve babasını aramaya başladı. Uzun çabalar sonunda bulmayı başardı da ve o hasret 35 sene sonra sona erdi.
35 yıl sonra oğlumla kavuştum. Ne mutlu bugünlerime.
Her zaman aklındaydı. Hep onu bulmak istedi ama hiçbir zaman ulaşamadı. Evlat hasreti tam 35 yıl sonra son buldu.
Benim oğlum 35 yıl sonra beni internet aracılığıyla beni burada bulabildi.
Ordu'da yaşayan Osman Zerey 1976 yılında çalışmak için İtalya'ya gitti. Burada bir kadınla tanışıp çocuk sahibi oldu. Ancak Zerey bir süre sonra sınır dışı edildi. Evladını orada bırakıp Türkiye'ye dönmek zorunda kaldı.
Gelirken de oğlum 2 yaşında bırakmıştım orada. Geceleri yastığa kafamı koyduğum zaman aklıma geldiğinde geri kalkıyordum. Daha da uyuma şeklim yoktu, uyuyamıyordum.
Sapevo che era turco, però non sapevo dove abitava e come si chiamava.
Annem hiç babamdan bahsetmiyordu. Ne adını ne de kim olduğunu biliyordum. Sadece babamın Türk olduğunu biliyordum.
Sì, tornerò in Italia e poi ritornerò di nuovo.
Salvatore Napoli annesi hayatını kaybettikten sonra babasını internet üzerinden aramaya başladı.
Ho sempre cercato, poi ho trovato il nome, come scriverlo, l'ho scritto su internet, ho trovato le foto, ho visto e gli ho parlato.
İnternet üzerinden soy ismi Zerey olan herkesi ekledim. Sonrasında bir fotoğraf buldum ve bu sayede babama ulaşabildim.
Bir fotoğraf sayesinde babasını tanıyan Napoli hemen iletişime geçti ve Ordu'ya geldi.
İnternet aracılığıyla beni burada bulabildi. Çok çok gururluyum.
Sì, tornerò in Italia e poi
Babamı uzun zamandır arıyordum. Onu bulduğum için çok mutluyum.
ho trovato le foto, ho visto e gli ho parlato.
Kendisine torununu getirerek de sürpriz yaptım.
Yıllar sonra kavuşan baba oğul birbirlerine uzun uzun sarılarak hasret giderdi.
Ben bir taneyi ararken Cenab-ı Allah iki tane gönderdi bana. Bir de torun sahibi olmuş oldum.